Selam. Defne'nin ayak numarasına uygun çok güzel bir ayakkabı. Sizinle birlikte açalım istedik. Aç bakalım sen bunu. Şimdi Defne yürümeye erken başladığı için ayak numarası da küçük haliyle. O yüzden ayakkabı bulmak, ayakkabı bulmak zor değil ama iyi bir ayakkabı bulmak zor oldu bizim için. İdareten bugüne kadar bir şekilde geldik. Hala ayakları küçük ve yürüyor o çocuk dışarıda. Soruyorsunuz bana bulursam paylaş diye. Buldum, paylaşıyorum. <laughs> Tatlılığına bakar mısınız? Hopfrög markasının ayakkabıları bunlar. Tabanı sert de değil, yumuşak da değil. Zemini hissedeceği şekilde tasarlanmış. Parmaklarını sıkıştırmayacak ayakları içerisindeyken, çünkü burun yapısı geniş şöyle. Bir de filesiyle birlikte göndermişler. Şu yanlarında gördüğünüz kısımlar var ya, bunlar e, reflektörlüymüş. Şöyle tabanının kalınlığını göstereyim size. Cırtlı bir model şöyle. Cırtı da gayet sağlam görünüyor. Giyelim mi ayakkabılarımızı? Ayağını. Oo, kolay da giyiliyor Defnoş. Şimdi şöyle hop. Aa, çok güzel oldu. Parmaklarını açar mısın? <laughs> Parmaklarını içeride böyle yapıyor. <laughs> Ayakkabının yapısından kaynaklı etrafı boş zaten. Büyük veya küçük değil. Kediye bakalım, gel. Gel. Ay seni yerim ben. Gel. Gel kuzum benim. Ben çok sevdim ayakkabıyı ki Defne de sevdi. Sevmeseydi eğer şu anda onların ayaklarında tutamazdım. Mümkün değil yani. Eğer Defne gibi küçük ayaklı yürüyen bir bebeğiniz varsa, küçük numaralı, sağlıklı ve kaliteli bir ayakkabı arıyorsanız eğer, çok net tavsiye edebileceğim bir ayakkabı. Defne'nin ayağı şu anda on santim. Biz on sekiz numarasını kullanıyoruz. Oldu, herhangi bir sorun yok.